Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Ice Gaming'den Çağatay. Bugün Hunger Games oynayacağız. Yanımda Berker var.
Aynen. Ay.
Mighty Gaming'den.
Aynen.
Dost kanallarda görürsünüz zaten.
Benim için de geçerli bu Çağatay'ın dedikleri. Neyse ortaya gidelim. Sonra da kaleye gidelim.
Zaten söylediklerimi senin için söyledim.
Aynen. Of çok hastayım neyse. O kılıç. Çabuk çabuk.
Diamond aldım ben.
Çabuk gel Çağatay. Çağatay gel.
Neredesin? Ha, görüyorum.
Takip et. Kaleye çıkacağız. Kaleye çıkacağız.
Dur bekle.
Lan koşamıyorum.
Bak elimde ne var.
Koşamıyorum. Gördüm diamond.
Böyle artistlik yapıyorum.
Aynen. Ama sakın adamlar sana dalmasın diamond var diye.
Aa, harbiden.
He?
Harbiden bıraktım. Şu yukarıdaki adamı alsak.
Çok sinir bir kale burası ama güzel chestler var.
Tamam bir dakika, ben çıkamadım.
Hadi gel.
Sesimiz garip geliyorsa kusura bakmayın.
Hastayız. Hadi gel. Şuradan gidersek chest bulabiliriz.
Evde yatma keyfi.
Tabii ki de şu adamı alırsam. Ama tabii ki de alamadım. Çünkü adam kaçtı. Hadi. Öh Çağatay öldü tamam. Sen öldürdün değil mi adamı?
Evet.
Gel.
Hiç itemi yokmuş.
Yazık. Gel. Biz buraya boşu boşuna mı geldik? Chest yok.
Aa, bende çakmak var.
Gel gel. Yer buldum.
Elime çakmağı alayım da.
Yakarsın milleti. Şimdi parkur var şurada. Hop yaptım ben.
Ben de.
Buradan. Gel. Buradan böyle gidersek chest bulacağız. Ama tabii şöyle bir parkur var. Hayır! Çağatay gel, altta da chest var. Şurada chest var mesela.
Aa, bir dakika.
Suya atlasan ya da şuradaki chestleri al.
Sen oradan devam et, ben burada gidiyorum.
Tamam. Şurada zaten bir yer var, ben oraya gideceğim. Kafalık buldum sana. Kayda değer.
Nereye gittim?
Oo adam görüyorum. Full leather.
Lan çıkılmıyor yukarı. Ya boşuna mı çıktım ben buraya?
Ay, aha chest.
Ne çıktı?
Alt.
Kılıç var mı?
Şey, yay çıktı.
Ben bir tane adam alacağım sana. Wooden baltası var. Balta veririm sana. Gel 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 gel. Sen mi alacaksın lan beni? Sen mi alacaksın lan beni? Sen mi alacaksın lan beni? Geber. Ayranın var mı?
Bende diamond var.
Tamam gel, ben sana armor vereceğim. Pantolonla kafalık vereceğim. Bir de balta, aşağı atla.
Dur şimdi ben bir yerlere girdim ama. Şu en yukarı çıkıyorum, chest görmüştüm. Onu almaya.
Ha tamam. Al chest'i, sonra gelirsin sen. 10 kişi kaldık lan.
Buldum. Aa şey, çalışma masası da var.
Ne buldun?
Çalışma masası var yanında. Şimdi şey, bir tane kılıç, bir ayaklık.
Sana kafalıkla pantolonum var. Gel istersen.
Pantolonum var benim. Ben çalışma masası buldum. Kırılabiliyor mu?
Hayır.
Deneyelim.
Bunda hiçbir şey kıramıyorsun.
Ha, kırılmıyor.
Botumu da şöyle koyayım, belki kaçmak lazım.
Mallık yaptım. Ben şimdi şu kulenin üstündeyim.
Oo, Iron adam gördüm.
Ben kulenin üstündeyim.
Sataşacağım.
Görüyor musun beni? Sen neredesin?
Sataşacağım. Görüyor musun beni?
Hayır.
Ay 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 ay. Ay, stone kılıcı varmış. Çağatay çabuk gel yardıma. Çağatay.
Aa dur, seni görüyor muyum? Neredesin sen? Senin nerede olduğunu görmüyorum ki ben.
Çağatay. Atla sen aşağı yeter.
Suda mısın? Aa.
Çabuk gel, sudayım ben.
Ben bir adam gördüm ama demir. Neyse, atlıyorum suya.
Evet atla.
Arkadaşı için kendini feda eden adam.
Gel, bu iron var. Çok manyak şey.
Sen neredesin oğlum? Ben suya atladım şimdi ama.
Neredesin şimdi? Nasıl bir yerdesin sen anlat.
Sudayım.
Oha, çok açıklayıcı. Bir tane iron adam var, bana bakıyor.
Ama ben en aşağı atladım suya şimdi.
Aa, bir tane gold adam var, gördün mü?
Ha.
Senin ismini görüyorum değil mi? Gold adam var değil mi?
Ah Allah, kaç kaç kaç.
Gold adam mı? Dal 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 dal. Ben de geliyorum arkadan.
Aa ben görüyorum şimdi, gel.
Sıkacağız. He?
Kaçıyor.
Ha tamam tamam ben. Oo, beni görmedi sanırım lan.
Aa saklandı. Hadi vuralım şunu.
Aynen, dövek bunu. Döveriz değil mi?
Aynen.
Hayır, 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 hayır.
Hadi.
Çağatay şimdi sen al. Çağatay şimdi sen al. Ölür o, ölür, ölür bebe o.
Daha ölüyorum, kaç kaç kaç.
Ölme, ölme, ölme. Ölme, ölmezsin be bebe. Yapma, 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 yapma. Çağatay kıstır. Yumruk vur. Yumruk at bana. Çık oradan. Öldü.
Ah, in aşağı tamam.
Gel sana bayağı bir item atacağım.
Gel bakalım.
Gel.
Şuraya çıkalım gel.
Gel ben sana bir tane gizli mekan göstereceğim. Gel. O iron'lı adam geliyor. Gel şu iron'lıyı alak. O diğer iron'lı başka iron'lı geliyor. Gel.
Kaç kaç. Oğlum o ikisini alamayız.
Aa, gel gel gel.
Canım az benim.
Gel sana bir şeyler atacağım. Gel item atacağım sana gel. Şöyle bunu giy.
Ok atıyor, ok atıyor, çık.
Bir şey olmaz gel al. Sana golden leggings attım şuraya. Bir şey olmaz be bebe bu.
Nereye ha?
Aldın mı golden leggings'i?
Oğlum bu okulda okula gitmeyen bebe mi olur? Hı, okula gitmeyen.
Evet, tamam. Gel şimdi şu iron'lıyı dövek.
Dur bekle, bir ok atayım.
At.
Kime atayım?
At birine. O dövüşüyorlar gel çabuk.
Aa aynen.
Arkadan gidip öldürek onları.
Bas bas.
Bas. Çağatay çok pro yüzüyor.
İyi gidiyoruz mesela.
Aynen. Öldü öldü gel çabuk. Dövek şunu. Okun var mı?
Yok.
Tamam gel karaya gel. Karadan dövek şunu.
Aa bak. Görmüyor bizi.
Yok görüyor be.
Geliyorum.
Gel çabuk. Çabuk ok at.
Yok ki bende.
Aa gel itemları var.
Tamam sen al item'ı.
Oo sana chain chestplate'im var. Öleceksin gel. Gel gel öleceksin.
Aa siktir, ölüyorum ölüyorum. Ya ben öldüm.
Öldün mü? Canı az mı adamın?
Seni izliyorum. Canı bilmiyorum ki oğlum. Canına bakamıyorum.
Bak beni çek.
Azdır herhalde en son.
Videoyu durdurma beni çek.
Tamam çekiyorum seni.
Yemek yedi mi?
Altın elma yedi.
Yemin et.
Vallahi.
As.
Benim itemlerimi aldın mı?
Ha, aldım aldım. Ya almadım da. Şey zaten. Adam aldı büyük ihtimalle. Adam ortaya gitti lan. Adam mal lan.
Dal dal dal.
Da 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 da.
Yuha. Alamadın yani yuh.
Aynen aynen. Neyse alırım.
Adam şimdi aldı. Aldı seni kaçıyor.
Yok be. Ben comebackçiyim. Fethullah FC.
O helal.
Sağlık ocağına öldü. Sağlık ocağı. Bekle biz geldi.
<laughs> Öldü.
<laughs> Ölmedim de abla saldırısı geldi. Diamond kılıç. Yaptık. Özür dilerim.
Hadi oğlum.
Oy.
Alsana itemlerini.
Yok be, bir şey olmaz.
Oğlum güzel itemler var ha.
Ha bekle, tamam şunu alayım.
Çakmak var.
Çakma alacağım zaten. Ha çakmak.
Aa şey ne ya?
Deathmatch.
Demir kılıç mı bu ya?
Deathmatch. Deathmatch var. Ay Çağatay çekiyorsun değil mi beni?
Evet.
Videoda mısın?
Evet.
Bunu koyarız.
Tamam.
Güzel oldu. Çağatay ve... Abi adam çok büyük mallık yaptı lan. Orada diamond kılıç yapmayacaktı. Değil mi?
Aa sen aldın mı diamond kılıcı?
Evet.
Oğlum çakmayı niye atıyor?
Oğlum yeni çakmak yaptım 2 tane. Ne? Noob'lar mı? Adam yok. Adam yok.
İki kişi var player.
He burada. Tamam.
Oo. Aa yenersin oğlum bunu.
Çağatay senin için, senin için, senin için, senin için.
Yenersin. Aa yayla da alacak.
Ah öldü lan. Öldü. Öldü bebe. Bebe nerede? Oha bebe. Hack. Hack bebe. Hack bebe.
Helal.
Aa helal. Çağatay bu videoyu ikimiz de koyuyoruz değil mi kardo?
Aynen.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Highscore Gaming'le Mighty Gaming'e abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. O lobi. Kanka iyi oldu bu video.